Meme onarımlarında kalıcı protezler eğer kişinin, hastanın koltuk altı lenf bezleri temiz ise, ameliyat esnasında gönderilen parça patoloji tarafından bakılmış frozen'dan temiz ise, koltuk altı lenf bezleri alınmayacak ise o zaman kalıcı protezler koyup ameliyatı ya da memeyi şekillendirip meme onarımını tamamlamaktayız. Ancak koltuk altından gönderilen parça pozitif, yani koltuk altı temizlenecek ise, lenf bezleri alınacak ise bu demektir ki hastalar ameliyat sonrasında radyoterapi görecektir. Radyoterapi görecek olan hastalarda geçici protezler kullanmaktayız. Bu geçici protezlerde volümde değişiklikler yapabilmekteyiz. Radyoterapi öncesinde volümünü azaltabiliriz, çoğaltabiliriz ya da radyoterapi esnasında yine volüm değişiklikleri gerekirse yapabiliriz. Ve radyoterapiye bağlı olarak oluşabilecek deformasyonlar sonrasında yine bu protezler radyoterapi bitiminden sonra yaklaşık 1 ya da 1,5 yıl sonra çıkarılıp kalıcı protezle meme onarımını tamamlamış oluruz.